Merhabalar. Bu dersimizde objelerimizi dokulandırmayı, onlara materyal atamayı göreceğiz. Öncelikle bir obje çizdiğimiz zaman rastgele bir kutucuk çiziyorum yine. Bu objemizin grup yapıyorum. SketchUp'ta yeni çizilmiş bütün objeler B'ye bastığımız zaman boya kovasının ikonunu imlecimizde görüyoruz. Alt tuşuyla renk seçmek için kullanabiliyorum. Herhangi bir renk seçip onu kopyalayacaksam alt tuşunu kullanıyorum. Yeni oluşturduğum bir objeye alt tuşuyla tıkladığım zaman da sağ tarafta objenin materyalinin default olduğunu görüyorum. Default aslında nötrdür. Yani herhangi bir materyal atanmamıştır. Render'da da aynı şekilde beyaz olarak çıkar. Ancak buna tabii ki materyal atamamız da gerekiyor. Oluşturduğumuz objenin rengi beyaz dahi olsa bunun daha sonra yeni materyallerle karışmaması için ya da ayrıştırılması için buna bir renk atamamız ve o rengi ayarlamamız mutlaka gerekiyor. Diyelim ki bu beyaz olacak. Ben genellikle materyal atarken şu tarz bir yol izliyorum. Örneğin beyaz yapacaksam direkt buradan beyazı seçmiyorum. Çünkü buradaki beyaz daha başka objelerde de kullanılması ihtimal olan bir renk tonu olduğu için, yani bunun edit'e girdiğinizdeki buradaki kodu belirli olduğu için ben bu beyazı genellikle kullanmıyorum. Ne yapıyorum? Herhangi bir renk atıyorum. Tıkladım. Üzerine tıkladığım anda grup olduğu için tamamen o renge boyamış olduk. Buradan Edit'e giriyorum. Edit'ten rengini, doygunluğunu azaltarak beyaza çeviriyorum. Bu sayede ne yapmış oluyorum? Başka herhangi bir beyaz tonundan daha farklı bir ton elde etmiş oluyorum. Burada mesela burası 44. HSB sürgüsünde üsttekiler 0, alttaki 100 olduğu zaman bize standart beyazı veriyor. Yani modelimde bulunan herhangi bir beyazın bu beyazla çakışmamasını istiyorsam burada mutlaka H sürgüsünde bir değişiklik yapmam gerekiyor. Hazır sürgülerden bahsetmişken burada Picker diye bir seçeneğimiz var. Buradaki sürgü olayını Color Wheel, renk skalası, HLS ve RGB olarak da değiştirmemiz mümkün. Color Wheel'da mesela istediğimiz rengi seçebiliyoruz ama eğer biz belirli bir renk kodu kullanmak istiyorsak mutlaka HSB sürgüsünü kullanmamız gerekiyor ya da RGB sürgüsünü. Ünlü boya markalarında RGB kodları bütün boyaların vardır. Eğer biz burada mesela Dion'un, Marshall'ın işte herhangi bir boya renk kodunu kullanmak istiyorsak burada RGB tonlarını oradan neyse girip o tonları bularak kullanabiliyoruz. HSB sürgüsünü kullanıyorum ben genel olarak. Çünkü istediğim tonları buradan ayarlamam daha kolay oluyor. Size de HSB sürgüsünü tavsiye edebilirim. Hangisi rahat geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Peki, Gelelim materyal atamaya. Önceki videolarda birkaç kere bahsettim materyal atamaktan. Ancak üzerinde yoğunlaşıp tam olarak detaylarını göstermemiştim. O yüzden bu dersimizde bunun detaylarıyla öğreneceğiz. Bu objemizi biraz daha büyük boyutlu bir materyal kutusuna dönüştürmek istiyorum. Hatta bu objemizi birkaç tane kopyalayalım. Sağa doğru sürükledim. 5000 dedim. X5 dediğim zaman bundan 5 adet üretmiş oluyorum. Şimdi bunların her birine ayrı bir renk atıyorum. Mesela bu sarı olsun. Buradan renklerimi atadım. Şu an bir örnekle materyal atamayı göstermek istiyorum. Örneğin sarının üzerine gittim. Alt tuşuna basılı tutarak mouse'umun sol tuşuyla tıkladım ve rengimi seçtim. Sağ taraftaki materyaller kısmında da seçtiğim rengi görebiliyorum. Buradan Edit'e giriyorum. Aşağıda Texture diye bir seçeneğim var. Bu seçenekte eğer herhangi bir texture atanmamışsa kutucukta bir tik olmadığını görüyoruz. Kutucuğa tik attığımız zaman da bize bir dosya seçmemizi söylüyor. Bu aşamada kendi texture arşivimi açıyorum. Tuğla arşivinden bir texture atıyorum. Bakıyorum ve boyut olarak çok küçük olduğunu görüyorum. Mesela figürümüzü yanına koyduğum zaman tuğlanın olmayacağı bir boyutta olduğunu görüyorum. Bunu düzenlemek için de ne yapıyorum? B'ye basıyorum, boya kovasını alıyorum. Alt tuşuna basılı tutarak rengimi seçiyorum. Burada Use Texture'da aşağıda ok ikonlarını göreceksiniz. Bu ölçüler buradaki yüzeydeki bu texture'ın boyutlarını belirliyor. Bunlar birbiriyle bağlantılı olduğu için burada bir zincir ikonu var. Bu zinciri kaldırdığınızda da tuğlayı stretch edebiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Mesela kaldırdım zinciri şu anda. 2000 yatay ölçü, dikey ölçü de 1666.7. Ben bunu 1500 yaptığım zaman ya da daha net görülür olması için 1000 yaptığım zaman tuğlanın daha basık olduğunu görüyoruz. 3000 yaptığım zaman tuğlanın daha yaygın olduğunu görüyorum. Eğer özel bir ölçü oluşturmak istiyorsanız buradan bu ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya tıklıyorum. Örneğin 2000 yapıyorum bunu. 2 metre. Ve şu an daha gerçekçi bir tuğla dokusu elde ettiğini görüyorum bu boyutlarda. Yani buradan da neyi anlıyoruz? Boyutlarını, texture'ımızın boyutlarını sağ tarafta Default Array'de materyallerin içerisindeki ölçeklendirmeden bunu düzenleyebiliyoruz. Peki yeşile tıklayalım. Use Texture Image diyorum tekrar. Buna da terakota atadık. Ölçek olarak yine gelen ölçek bu sefer de çok fazla büyük bir ölçek oldu malzemeye göre. Hemen küçültüyorum. 800 diyelim. Hatta 500 diyelim.
Evet, şu anda çok daha doğru. Ölçeklendirmeleri bu şekilde yapabiliyoruz. Buna da bir beton dokusu atayalım. Ölçek olarak bu sefer de küçük kaldı. Ölçeğini hemen 2500 yaptım, büyüttüm. Eğer texture'ımızı PNG olarak atarsak, mesela bir sarmaşık yapmak istiyorsanız bu sarmaşıkları PNG olarak atadığınızda 3 boyutlu sarmaşıklarla modelinizi kasmanıza hiç gerek kalmadan, örneğin bunu küçültüyorum. Hatta bunu tek bir yüzey haline getiriyorum. Yan yüzeylerini siliyorum. Evet, şimdi burada önemli bir şey göstereceğim. Ben bu sarmaşığı mesela buradaki beton yüzeyimin üzerine yerleştirmek istiyorum. Ama bakıyorum çok realist bir görüntü alamıyorum şu anda. Bunun için de bunu ölçeklendirmem gerekiyor. Bunu dilerseniz buradan rengimi seçerek, buradan büyüterek yapabiliyorum. Ama eğer istediğim net bir pozisyon varsa grubumun içine giriyorum. Sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığım zaman Texture diye bir seçenek görmem gerekiyor. Ama burada sadece Make Unique Texture görüyorum. O halde bunu grubun içine girdiğimde tekrar boyamam gerekiyor. Rengimiz zaten bu materyale seçili olduğu için B tuşuna basıyorum. Sol tıkla bir kere daha bu yüzeyi boyuyorum. Sonra tekrar Alt'la seçiyorum. Bakıyorum ve Texture seçeneğinin çıktığını görüyorum. Bu Texture seçeneği ne işe yarıyor? Burada Position'dan bu texture'ın konumunu ayarlamamızı sağlıyor. Yani bunu sağa, sola, yukarıya, aşağıya çektirerek istediğim konuma getirebilmemi sağlıyor. Sol üstteki mavi ikon stretch yapabilmemi sağlıyor. Sağa, sola, çapraz istediğim şekilde bunu stretch edebilmemi sağlıyor. Sarı ikon bunun perspektifini değiştirebilmemi sağlıyor. Kırmızı ikon materyalin konumunu değiştirmemi sağlıyor. Yeşil ikon da boyutunu değiştirmemi ve açısını değiştirmemi sağlıyor. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Enter'a bastığınızda da ayarlarınız kaydediliyor. Kutucuğumu biraz küçülterek bu texture'ı tek bir sarmaşık haline getiriyorum. Ve bunu köşesinden tutup objemin üzerine getirip birkaç milim, 5 milim mesela boşluk bıraktığım zaman yüzeyin üzerinde bir sarmaşık görüntüsü elde edebiliyorum. Bu şekilde de bir texture ayarı yapmamız mümkün. Örneğin bunu kopyalıyorum. Bu yüzeye de yerleştiriyorum. Hafif boşluk kalıyor. Bu boşluğun 5 milimden fazla olmamasına özen gösterirseniz renderlarınızda daha realist bir görüntü elde edebilirsiniz. Karşıdan güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz ama mesela bu tarz perspektife giren alanlarda çok realist sonuçlar elde edemiyorsunuz. 3 boyutlu sarmaşıklarda kullanmayı tercih edebilirsiniz ama eğer artistik bir sunum yapmak istiyorsanız, karşıdan bir görüntü alacaksanız bu tarz bir texture atamasıyla sarmaşık oluşturmanız mümkün. Peki, diyelim ki ben buradaki seramiğimi çapraz döşemek istiyorum.
O zaman yine az önce gösterdiğim gibi sağ tıklıyorum. Texture görünmüyor. Boya kovasını alıyorum B ile. Alt'la rengimi seçiyorum. Tekrar yüzeyimi boyuyorum. Sağ tıkladığımda texture'ın açıldığını görüyorum. Position'dan yeşil ikonla bunu 45 derece çeviriyorum. Enter'a basıyorum ve buradaki yüzeyimin yandaki yüzeyden daha farklı bir şekilde 45 derece açıyla döşenmiş, kaplanmış olduğunu görüyorum. Aynı şekilde bunu tam tersi yönünde döşemek istiyorsam da sağ tıklıyorum, texture diyorum. Position dediğim zaman bir kere daha sağ tıkladığımda birkaç seçenek daha çıktığını görüyorum. Flip seçeneği, Rotate seçeneği. Burada en çok kullanacağımız seçenek Rotate. Mesela bunu 90 derece çevir diyorum. Şu an çok fazla fark edilmiyor ama 90 derece döndürüyor. Bunu manuel olarak da buradan gerçekleştirmemiz mümkün. Eğer boyutunun değişmesini istemiyorsak çevirirken o zaman buradaki yeşil ikonun üzerinde bulunan başlangıç noktasını görüyoruz. Mavi bir nokta kesik çizgiyle geliyor ve mavi nokta. Boyutunun değişmesini istemiyorsak bu aksı takip ederek çevirdiğimizde boyutunu hiç değiştirmeden sadece yönünü değiştirmiş oluyoruz. Enter'la da onaylıyoruz. Bunu bitiş ve başlangıç noktalarını belirlemek için de yapabiliriz. Örneğin position diyorum. Ben sol tarafının net bir şekilde derzden başlamasını istiyorum. O halde derze kadar getirip Enter'a basıyorum. Sağ tarafta da bu şekilde bir görsel elde etmiş oluyorum. Son olarak bahsetmem gereken bir özellik daha var. O da iki objenin materyalini farklı materyallere dönüştürmek. Örneğin ben bunun rengini değiştirmek istiyorum ama bunun renginin de aynı kalmasını istiyorum. Burada bir renk değişimi yaptığımız zaman Alt'la seçtim, rengini değiştirdim. Bütün materyallerin renginin değiştiğini görüyorum. Objemin içine giriyorum. Bir yüzeyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve Make Unique Texture diyorum. Make Unique Texture dediğim zaman B'ye basıp Alt'la diğer objeyi seçtiğimde objelerin farklı isimlerde olduğunu görüyorum. Gördüğünüz gibi bu Color F07, bu da alt tire, başında ve sonunda alt tire olan farklı bir materyale dönüşmüş durumda. Hemen buradaki seçtiğim yüzeydeki materyalin Edit'ten rengini değiştirerek bunu teyit ediyorum. Bunu biraz daha gri yaptı. Sonra yine Alt'la bu materyali seçip Shift'le Shift tuşu aynı materyaldeki bütün yüzeyleri boyamamı sağlayan bir kısa yoldur. Tek tek seçip boyamaktansa eğer bir grubun içerisinde aynı bütün materyallerin rengini değiştirmek istiyorsanız Shift tuşuyla tüm materyalleri boyayabiliyorsunuz. Bu şekilde de Make Unique Texture diyerek özgün, ayrı ve tek bir materyal oluşturmamız mümkün.
Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Eğer abone değilseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.